Arkadaşlar selam. Bahar geldi. Otlar büyüdü. Tırpanlar çıktı. E, misina ve misina başlıkları başa bela. Arkadaşlar misina başlıklarının sarımını göstereceğim. Bu, bu zor olanı ve dandik olanı. Şimdi ucuz makinelerin üzerinden de genelde bu çıkıyor. Arkadaşlar üzerinde çıkan misinalar iyi değil zaten. Çok kötü. Ee, bunların iyisini alıp iki metre boyunda kesiyorsunuz. iki metre boyunda kestikten sonra ikiye katlayıp şu şekilde ucunu çeltik yapıp şuradaki tırnağa oturtuyoruz. İnşallah kameradan da gözüküyordur. Bir alttan, bir alttan, bir üstten olmak üzere sarıyoruz. Sonra şuradaki alttaki olanı tırnağa oturtuyoruz. Oradaki boşluktan. Yayını koyuyoruz. Tekini takıp üstüne bastırıyoruz. Daha sonrası diğerini takıyoruz. Bu şekilde sarıyoruz arkadaşlar. Yok bununla uğraşmayayım derseniz bunun otomatik sarmalıları var. Onlardan alabilirsiniz. Ya da daha sağlam, daha çok çok basit olsun diyorsanız arkadaşlar şu şekilde örümcek başlıklar var. Kendinden kılavuzlu, takması basit, kullanması basit. Alyanıyla açıyoruz. Bir tane buradan, bir tane de buradan takıyoruz. T şeklinde. Hatta iki tane buradan, iki tane de buradan da takabilirsiniz. Alttan alyanı sıkıyoruz. Olay tamam. İnşallah faydalı olmuştur.